Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişiye tek soru tek cevap açılımımıza yer vereceğiz. Biliyorsunuz ki her gün aklınızdaki kişiye bir soru belirliyoruz ve bu soru üzerinden cevaplar aramaya çalışıyoruz. Aklınızdaki kişiye soracağım bugünkü sorumuzda şu: aklınızdaki kişi sizinle bir gelecek düşünüyor mu? Geleceğinize güzel bir şekil verebilecek mi? Yoksa gerçekten bu ilişkiyi bitirdi mi? Bugünkü sorumuz aklınızdaki kişiye bu olacak canlarım. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif bir açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben kanalımda kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak, açılımımda çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza dahil etmek için ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı beğenmeniz yeterli olacaktır. Evet, ilk önce sizden aklınızdaki kişinin şu anki bir bilinçaltına bakalım. Daha sonra da sizinle ciddi bir adım olacak mı? Ciddi bir geleceğiniz var mı? Bu soruyu yönlendireceğiz ona. Evet. Başlangıçlar dedi. Bilinçaltında bir başlangıçlar var. Bakalım. Tabii ki sizler aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf de bulmaya çalışacağız. Harflerimiz çıkabilir, çıkmayabilir. Totem olsun diye alıyorum canlarım. Eğer niyetlerime zaten dahil olduysan açılımdaki çıkacak tüm güzellikleri de hayatına dahil edebiliyorsun. Hadi bakalım bir ilk önce o bilinç altında aklınızdaki kişinin şu anda neler hakim, neler var. Kartlarımı alıyorum. Sonra da sizler harflerimizi seçeceğim.
Temizlik ve arınma. Çok güzel verdi aslında. Gitme zamanı ve peşinden git dedi. Bakalım. Evet. Bir de harflerimizi alalım bakalım. Aklınızdaki o kişinin adında veya soyadında hangi harfler olabilir? Hakkari'nin H'si, Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si, U veya Ü harfi, Kastamonu'nun K'si, Adana'nın A'sı, S veya Ş harfi ve son harfim bir tane daha Hakkari'nin H'si. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birkaçı olabilir. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin şöyle bir bilinçaltıyla başladığımız zaman bir kere dediğim gibi bir başlangıç istiyorum diyor. Dönüşüm ve değişim. Artık bir şeylerden kurtulma, bir şeyleri geride bırakma ve bazı konulardan gitme, bazı durumlardan uzaklaşma ve değişim sürecine girmek istiyorum diyor. Özellikle bu konuda birikimler yaptığını ve kendinden emin bir hale geldiğini bize söylüyor. Yani gelişim, bir şeyleri artık aşama aşama bile olsa bilinçaltında ilerletmek istediği bir süreci var. Ve bize der ki artık evet diyor. Bu aşamada ben elimden geleni yapmak zorundayım. Ve artık yaşamımdaki güzellikleri görmeye odaklıyım. Hayatımdaki bazı noktaları bitirip yeni başlangıçlar yaratmalıyım. Ve yeni bir başlangıç her zaman bize huzur ve güzel bir döngü yaratır dediği bir bilinçaltından geçiyor. Bu konuyla ilgili hatta kendine sözler verdiği, kendi içerisinde bir takım olaylar yarattığı, kendi içerisinde bilinçaltında bu durumu bir kabullenişe geçmiş. Ve bilinçaltının devamında artık detaylara boğulmak yerine bir şeyleri daha öğrenici nitelikte olmak istediği bir gündemi söz konusu. Yani bu zamana kadar belli bir açıklık içerisinde olmamış olabilir. Hep bir ayrımcılık içerisinde kalmış. Belki anlayışlı olabilme bir gündemi bile söz konusu olmamış olabilir.
Bu konuda temizlik ve arınmak istiyorum diyor. Ve büyük saygı ve sevgiyle bedenimi arındırıyorum diyor. Artık stresle baş etmek istemiyor. Stresi hayatımdan def etmek istiyorum diyor. Tasalarımı, dertlerimi, endişelerimi bırakmak, uzaklaşmak istiyorum. Ve açıkçası bana çok şey öğrettin. Bu ilişkide, bu hayatta, bu süreçte bana sürekli çok şey öğreten, bana doğruyu gösteren, benim yönümü belirlememe her daim yardımcı olan kişi de sendin. Ben bu konuda nankör gelemem dediği bir bilinçaltı da var. Ve bilinçaltının devamında şimdi varım. Şimdi varım. Aile kurabilmem için bakın şimdi aile ve peşinden git verdi. Aile kurabilmem için peşinden gitmeliyim ve o zaman da şimdi artık dediği bir gündemi söz konusu. Artık bir şeylere öz farkındalıkla, bir şeyleri yüzeysellikle ve bir şeylere realizmle yaklaşmak, akıl ve bilgelik kavramına erişmem gerekiyor diyor. Ve şimdi varım, şu an yaşayacağım. Ben çünkü aile kurmak istiyor. Ben çünkü saadet ve mutluluk içerisinde olmak istiyorum diyor. Bu yüzden bu konuya dair hatta ettiğim dualarım da var. Ben peşinden gelmeye niyetliyim dediği bir bilinçaltı da gündeminde hakim. Ve devamında artık yani aile ve huzuru yan yana verdi. Kesinlikle bilinçaltı aile olmak ve huzur içerisinde olmak istediği. Ve şu aralar zihnimi susturuyorum. Ve arzumun peşinden koşuyorum. Şu aralar sessiz bir hal içerisindeyim. Sessiz bir zihin ve beden kendimi dinlememe sebep olacak. Kendimi bulmama sebep olacak. Şu anda kendi zihnimde bile, bedenimde bile bir sessizlik hakim. Kendimi bulmaya çalışıyorum diyor. Ve bu durum sanki artık o insanı, bu insanı nasıl diyeyim, fırsatçı yanlarını kenara bırakmak, daha huzurlu yanlarını açığa çıkartmak isteği. Yani bugüne kadar fırsatçı, bugüne kadar nasıl diyelim işte ayrımcılık yapmış olabilir. Bu zamana kadar doğru bir adım atmamış olabilir. Yanlış hatalara sürüklenmiş olabilir. Ama şu anda bilinçaltı bize der ki aile olmak istiyorum. Huzurlu olmak istiyorum. Kendi içsel dünyamda kendimi dinlemeye çekildim. Peşinden gelmem lazım ve benim için bu durum şimdi olacak dediği bir süreçten geçtiğini görebilmekteyiz.
Peki hangi destemi alsam? Şundan devam edelim. Sonunuz ciddi bir şekilde olacak mı? Sonunuz ne olacak diyelim. Bir kere bakın karma var. Aklınızdaki kişi karmalarından arınması lazım. Ciddi bir yolda ilerleyebilmem için hayatımdaki karmaları temizlemem ve bu karmalardan arınmam lazım. Hayatımdaki tembellik ve üşengeçliği bırakmam lazım diyor. Ve devam edelim. Mutlu bir geleceğiniz var mı? Güzel bir geleceğiniz var mı? Bakın karma ve adalet art arta verdi. Bu kişinin şimdi dönüp dolaşıp aynı şeyleri sadece farklı insanlarla yaşadığını, hayatında büyük bir karma olduğunu, hayatında büyük bir sıkıntı olduğunu ve bu konuda da aslında tutarlı davranmayarak veya bu konuda bir çözüm bulmayarak haksızlık ve size karşı bir takım adaletsizlikler yaptığına inandığı bir döngüden geçmesine sebep olmuş. Ama ne olursa olsun ben bir şeyleri düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Ben bir şekilde bir şeyleri sıfırdan başlatacağım diyor. Bir şeyleri sıfırdan olduracağım diyor. Şu anda kendimi evet askıya almış olabilirim. Şu anda kendimi bir bekleme enerjileri içerisinde, bekleme sürecini almış olabilirim. Ama önümü görmekle ilgili çok fazla seçeneklerim var. Bu seçeneklerden gidiyor. Bu seçenekleri aslında hayatımda değerlendiriyorum diyor. Bakma sana karşı adaletsizlik yaparken ben de büyük bir fiziksel, psikolojik acı ve sıkıntı içerisinde boğuşuyorum. Bende de her şey güllük gülistanlık değil. Evet, bazı konular aramızda gizli saklı kalmış olabilir. Ama bu konuyla da ilgili bir çözüm arıyorum diyor. Hayatımda bir şeyler gizli saklı kalmış olabilir. Netlik kazanmamış, neticeye varamamış olabilir. Ama bu konuyla da ilgili artık ben kendi içimde netlik kazanmak istiyorum diyor.
Ve anca ben hedeflerime ulaştığımda mutlu olabilirim. Çabalarım meyvesini o zaman verebilir. Ben çaba göstermek istiyorum. Evet, bu zamana kadar üşengeç oldum. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir işin güzelliği, düzgün ve sağlam olmadığını evet şimdi fark etmeye başladım. Ve ben üşengeçliği bırakıp harekete geçiyorum diyor. Ve artık olaylara karşı daha mantıksal kararlar almaya çalıştığı bir gündemi de söz konusu. Ve şu aralar açıkçası sana ciddi adım atmak istiyorum. Sana ciddi bir şekilde gelmek istiyorum ama beni dinlemeden yargılamandan da korkuyorum. Benim sırtıma binen o kadar yüküm, o kadar sorumluluğum, o kadar sıkıntım var ki bu sıkıntıları aşmakla uğraşıyorum. Şu anda işte hem onları hayatımda temizlemeye çalışıyor hem de kendimi askıya alarak gerçekten ne istiyorum, gerçekten ne bekliyorum ya da bir şeylere ne kadar oldurabilirim? Bunu çözmek istiyorum, bunu çözmeye çalışıyorum. Evet, sessizlik hakim, durgunluk hayatımda hakim ama şunu bilmeni isterim ki sana öyle gelse de senden vazgeçmedim. Evet, senden vazgeçtiğimi düşünüyor olabilirsin. Seni bitirdiğimi de düşünüyor olabilirsin. Ama ben senden vazgeçmedim. Hatta bana bir şans verir misin diyor. Bu ilişkimizi toparlamamız için bize bir şans verir misin? Evet, hayat bana çok iyi davranmadı ve ben bunun acısını senden çıkardım. Bunun da farkındayım. Ama gerçekten beni işte bunların hepsi yüzünden beni dinlemeden yargılamandan da korkuyorum. Ve bu ilişkide bana bir şans verir misin? Bunu düşünüyorum. Ve sana öyle gelse de senden vazgeçmedim diyor. Benim için hala, benim içimde hala kapalı bir kutu gibisin. Benim için de hala gizemlisin. Evet, ben sırt dönmüş olabilirim. Ben sana karşı küskünlük veya gitme enerjisi çalıştırmış olabilirim. Ama benim içimde hala çok değerlisin diyor. Ve size bakın hem tılsım kraliçesi hem para dokuzlusuyla verdi yan yana. Sizi çok güçlü buluyor. Yani öyle bir güçlü ki bu. Hem güzel, hem ayaklarınız yere sağlam basan, hem ne istediğinizi bilen, hem güçlü, hem otoriter sahibi, hem maddi manevi konfor, hem talibiniz çok olabilir. Girdiğiniz her ortamda dikkat çekiyor olabilirsiniz. Veya ondan çok daha iyi imkanlara sahip olabilirsiniz. Veya işte aklınızdaki kişiden somut eylemler bekliyor olabilirsiniz. Ne varsa hikayenizde kolektif açılım, her senaryoyu burada söylemek zorundayım ki sizler hikayenize uyan alın. Buna dair işte kendini sorguladığı bir süreci de var. Ve ne kadar diyor hani Evet, şu anda asılan adam modundaysam da, yani bir şeylere karşı hareketsiz, tepkisiz, durağan enerjilerde kalsam da kendi içimde bu konuyla ilgili, aramızdaki bu süreçle ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim. Yani bunu ne kadar açığa çıkartamasam da, ne kadar dile getiremesem de şu anda kendi içimde bir çözüm arıyorum diyor. Ve ciddi bir sonunuz olur mu dersek, ciddi adım olur mu? Zaten ne dedim? Bana bir şans verir misin? Aklınızdaki kişi buna niyetli olduğunu. Yaptığı evet karmalar var, adaletsizlikler var, hayatın ona iyi davranmadığı ve bunu sizden çıkardığı gündemi var. Ve şu anda aslında sizle ilgili bir takım işaretleri fark etmeye çalıştığı, sizden ilgili bir takım işaretler aldığı ve şu anda doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum dediği ve farkındalığı yüksek tuttuğu bir gündemi de üzerinde hakim. Ciddi adımı var mı dersek bana bir şans verir misin diyor ve sana öyle gelse de senden vazgeçmedim. Tam altında verdi zaten. Sizden vazgeçmediğini, sizinle yeniden ciddi bir beraberlik istediğini, hatta bu konuyla ilgili sizden şans isteyeceği bir gündemi söz konusu. Sıfırdan başlayalım. Masum enerjilerle yenilenerek başlayalım diyecek. Ve öyle bir başlangıç ki bu, bakın sıfır kartıyla verdi bu başlangıcı. An meselesi. Yani bunun bir zamanı yok. Şu anda dinlediğiniz an bile olabilir. An meselesinde bu başlangıcı isteyeceği. Ama en büyük korkusu beni dinlemeden yargılaman diyor. Bu hususa da dikkat etmenizde bence fayda var canlarım. Evet, bugünkü sorumuzun cevabı da buydu. Peki bugünkü olumlama cümlenizi alalım mı? Bakalım bugünkü olumlama cümleniz ne? Bugün tekrarlamanız gereken cümlenizde ne var? Kontrol bende. Bugünkü olumlama cümleniz bu. Kontrol bende. Kontrol benim elimde. Ben nasıl bir şeyleri yönetmek istersem o şekilde olacak. Kontrol benim elimde diyorsunuz. Evet canlarım, aldık kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Akşam çift sıfır çift sıfırda yani gece 12'yi vurduğunda aklımızdaki kişi bu gece yatarken bizimle ilgili ne düşündü, ne hissetti yayını ile karşınızdayım. Kaçırmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.